Sen beni mahvedecekmişsin gibi duruyor küçük.
Günaydın. Kahvaltı hazır, seni uyandırmaya geldim. Giyin üstünü. Niye senin yüzün bembeyaz?
Yeni uyandım.
Yeni... Yavrum yeni uyandın da. Çok uyuyorsun bu arada, biliyorsun değil mi?
Gece geç yattım ya o yüzden.
Tamam da çok uyuyorsun. Yani bu normal değil. Bir check-up falan yaptıralım sana bu hafta değil mi?
Gerek yok Mahir, iyiyim ben.
İyi o zaman peki, tamam. Hadi giyin sen de aşağı in. Ee, Salih'e vuracağım ben. Odaya almışlar gece. İyi yani.
Aa, iyi bari. Mahir bir de şey ya. Ee, ben bir alışverişe gideceğim ama bu durumda çıkabilir miyim evden?
Ne istiyorsan söyle ben alayım istersen.
Yok hayır, senin alabileceğin bir şey değil.
Ne varmış bu kadar gizli benden alamayacağım?
Belki sürpriz yapacağım Mahir, bir şeyler hazırlayacağım. Hani iki tane polis var ya, onları göndersen benle. Evde bekleyenleri.
İyi olur tamam gönderirim. Sen bir alıştın onlarla gezmeye. Hallederim onu ben merak etme. Ne alacağız neler karıştırıyorsun acaba? Efendim?
Ha Mahir, günaydın, hayırlı sabahlar.
Sağ ol.
Ya bilmen gereken bir şey var.
Dinliyorum.
Ozan dün gece bizim eve geldi.
Ozan dün gece eve mi geldi? Niye bana haber vermedin?
Ya veremedim çünkü hemen çıktı gitti.
Nereye gitti, nasıl gitti Kürşat?
Ya ne yapsaydım Mahir, çocuk vardı orada, hiçbir şey yapamadım ki. Peşine adam taktım sonra ama atlatmış onu da.
Ha kızı için geldi yani.
He, he, zayıf karnlı kızı.
Ne diyeyim yani o zaman kızı bir gözetim altına al bir şey yap. Ya ararsaydı bir daha gelirse diye olur mu?
Aldım zaten aldım, merak etme.
İyi peki hadi kolay gelsin. Konuşuruz yine. Baban Ozan dün gece evine gitmiş. Baban da salmış.
Neden salmış?
İşte bilmiyorum niye salmış. Bo bocalıyor bence. Ama böylesini düşünmek daha istemiyorum. Neyse hadi. Çıkıyorum ben tamam. Adamlara haber vereceğim. Hadi dikkat et. Haber vereceğim adamlara.
Tamam.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.